Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Bodrum FK ve Çorum FK arasındaki rekabet, son maçlarda dengeli bir yapı gösteriyor. Her iki takım da birbirlerine karşı galibiyetler ve beraberlikler elde etmiş durumda. Bodrum FK'nın ev sahibi avantajına rağmen, Çorum FK'nın son dönemde gösterdiği performans ve direnç, karşılaşmanın zorlu geçeceğini işaret ediyor. Özellikle Bodrum FK'nın evinde daha etkili oyun sergilediği, ancak Çorum FK'nın deplasmanlarda sürpriz sonuçlar alabildiği göz önünde bulundurulmalı. Ki takımın da önceki maçlardaki gol sayıları ve karşılıklı gollerin sıklığı, gol yollarında etkili olabileceklerini gösteriyor. Takımların en golcü futbolcularının bu önemli maçta da sahne alması bekleniyor, bu da maçın yüksek tempoda ve gol fırsatlarıyla dolu olabileceğini düşündürüyor. Tahmin 2.5 üst oran 1.73.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.